Merhaba sevgili öğrenciler, Türkiye'nin L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize mutlu günler dileyerek bu videomuzda sizlere Günay Yayınları Zoom serisi soru bankalarını tanıtmış olacağız. Bu Zoom serisi nedir? Ee, içerik nasıl, sorular, video çözümlü olup olmaması, soruların zorluk seviyeleri, bunu biraz daha detaylı inceleyeceğiz. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi sahibi olacaksınız. Hemen matematiğin içeriğini açtığımızda ışık ayarımızı az arttıralım. Matematik soru bankasını açtığımızda zaten ilk kapakta kazanım testleriyle konuyu anlayıp konu kavrama testleriyle konuları pekiştirebilirsiniz. Son bölümde ise sizlerin algı seviyesini arttırıp sınavda sizi ayrıcalıklı duruma hazırlaması için üst düzey beceriler olan mantık, muhakeme, tablo, grafik yorumlama soruları ile devam ediyor. Işığımızı tamam, şimdi oldu. Hemen testlere bakalım. Kazanım testleriyle ne dedik? Konuyu öğreniyoruz. Kolaydan başlıyor. Sonra kazanım testlerinden sonra bu arada Zoom e, sorular yine kazanım testinde de var, ilerideki testlerde de var. Zoom ibaresi olan sorular kare kodlu video çözümünü izleyebiliyorsunuz. Zoom ibareli olanların. Konu tarama testiyle biraz daha yeni tip sorulara geçiş yapıyor. Kademeli bir geçiş ve üçüncü tip sorular sınırları zorlayan yeni nesil beceri temelli günlük hayattan örneklerle yeni tip sorular. Bu şekilde kolaydan zora doğru bir geçiş şeklinde sorular hazırlanılmış. Sorularda zoom ibareli olanların video çözümlerine erişebiliyorsunuz. O soruya zoomlayabiliyorsunuz. Burada mesela bir soru var. Kare kodlu ve e, zoomlanabilir. Video çözümü izlenebilir. Biz de zoomlayalım buna. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde dört ile altı arası beş eş parçaya, A ile B arası dört eş parçaya ayrılmıştır. Burada bir sayı doğrusu var. Parçalara ayrılmış. K ile L arası on eş parçaya ayrıldığına göre okla gösterilen M ondalık gösteriminin onun kuvvetleri ile çözümlemesi aşağıdakilerden hangisidir? Bu şekilde bir soru, kare kod var. Kare kod okutularak videonun e, sorunun video çözümüne erişebiliyorsunuz.
Zoom sorular, soru bankalarının genel mantığı bu. Yani bazı sorulara zoomluyoruz, video çözümlerini izliyoruz ve kolaydan zora bir geçiş ve en son beceri temelli sorularda artık zorlayan e, L G S ve M E B e, yayınlanan örnek sorulara uygun yeni tip sorular ve zorlayıcı sorular. Bu şekilde bu mantıkla hazırlanılmış soru bankaları e, soru zorluk derecesi testlere göre bu şekilde sıralanmış. E, ürünleri incelemiş olduk. Sonraki videolarımızda yeni çıkacak olan en seçkin yayınların en güncel ürünlerini tanıtmaya devam edeceğiz. L G S'ye hazırlıkta sizlere faydalı olacak, e, ürünleri, yeni çıkan ürünleri sizlerle buluşturmaya gayret ediyor olacağız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.